Sana demiştim. Sana demiştim Kadir, bak bu adam o kadar utanmaz bir adam ki benim evime girme cüretini buldu kendinde. Ben niye bekliyorum ya? Gidip bunu parça parça edeyim.
Dur Melike, ne yapıyorsun? Bir sakin ol. Duru'nun söylediklerini duymadın mı?
Duydum. Zaten o yüzden deliriyorum ya. Benim aklı başında kızım bu bütün saçma sapan durumların ortasında kaldı.
Haklısın, haklısın biliyorum. Duru belki işin ciddiyetinde değil ama.
Ama tehlikenin ne kadar büyük olduğunu anlamak zorunda. Hiçbir şey anlamıyor. Bu durumun ne kadar tehlikeli olduğunun farkında değil.
Tamam, konuşacağım ben onunla. Her şeyi anlatacağım, merak etme. Özür dilerim senden. Yani hepinizden. Bunların bütün sorumlusu benim.
Hayır. Hiçbir şeyden sen sorumlu değilsin. Bunların sorumlusu bu zihniyet. Ayrıca sen onlar gibi değilsin. Sen de mağdursun.
Duru'nun bunları yaşamasına izin vermeyeceğim. Sana söz veriyorum. Belki onunla konuşunca durumun ne kadar ciddi olduğunu anlar.
Anlamasının bir faydası olacak mı bilmiyorum ama... konuşmak zorundasın Kadir, evet.
Tamam. Tamam.
Evet. Neden geldin? O evdeki deli saçması olaydan dolayı mı?
Evet, o mevzudan dolayı. İkimiz yalnız olalım. Ben de sana her şeyi en ince detayına kadar anlatayım istedim. Duru, tepki göstermeden önce lütfen dinle beni. Tamam mı?
İyi, tamam. Anlat, ben seni dinliyorum.
Bugün densizce evinize gelen kişi Alazala'da. Büyük bir aşiretin muhtemel reisi. Ve yıllardır bu aşiretin bizimle ne kavgası bitti, ne de intikam davası. Ama ben daha doğmadan önce başlayan bir mevzu bu. Neyse, sana bütün detayları anlatıp kafanı bulandırmak istemiyorum. Sadece...
Sadece ne? Sadece kabul mü etmeliyiz yani? Bu öyle bir şey mi?
Hayır. Hayır. Asla Duru. Ben böyle bir şey demiyorum. Sadece intikam davası birileri bedel ödemeden bitmeyecek. Ben bedel ödedim. Başkalarını kıymasınlar diye ben hayallerimi, hayatımı feda ettim. Ama işte yetmedi onlara.
Yetmedi. Ve şimdi de bedel ödeme sırası bende, öyle mi? Gideceğim, tanımadığım bir adamla evleneceğim, onun gelini olacağım ve bu dava burada kapanacak. Bu mu?
Eğer beni birazcık tanıyorsan böyle bir şeye asla izin vermeyeceğimi bilirsin. Bir bedel ödenecekse ben öderim. Ama sen asla. Ben böyle bir şeye asla izin vermem. Emin ol. Ben sana bütün bunları tehlikenin ne kadar büyük olduğunu bil diye anlatıyorum. Lütfen dikkatli ol. Korumalar olmadan asla bir yere adım atma.
Bak sen bugün o herifi reddettin ya, o daha çok bilinecek biliyorum ben.
Umurumda bile değil. Ondan korkmuyorum ben.
Tamam. Tamam korkma. Korkma ama ciddiye al. Sonuçta ne senin üzülmeni isterim ne de annenin. Tamam mı? İyi. İntikam davası birileri bedel ödemeden bitmeyecek. Ben bedel ödedim. Başkalarına kıymasınlar diye ben hayallerimi, hayatımı feda ettim.
Hava çok güzel değil mi?
Senin burada ne işin var ya? Hayır dedik ya sana, anlamıyor musun?
Birlikte bir kahve içeriz diye düşündüm. Birbirimizi daha yakından tanırız. Flat white, yulaf sütlü. Tam sevdiğin gibi.
Sen benim ne sevdiğimi nereden biliyorsun ya? Ayrıca beni nereden buldun sen?
E o da benim sırrım Duru. Masum bir istek sadece, kahve içeceğiz hadi. Ayıp oluyor ama. Hangi çağda yaşıyoruz ya? Öyle cevap bile vermeden çekip gitmek saygısızlık değil mi?
Sen benimle dalga mı geçiyorsun ya?
Hayır. Senin gibi kibar olmaya çalışıyorum.
Olma. Ben senin kibar olmanı istemiyorum ki. Ayrıca benim erkek arkadaşım var. Seninle kahve falan içemem ben.
Peki, öyle olsun. Ama en azından ilerleme var. Cevap veriyorsun yani. Al. Manzaranın tadını çıkar. Bakma al.
Doğru diyorsun.